Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES 2020 top açılımı yapacağız. Ve başlayalım top açılımımıza. Yeni şeyler geldi, etkinlikler. Tabii ben bayağıdır oynadım. Ama ilk PES 2020 videom. İlk başta şundan, yani neydi? Ha, gümüş topla başlamak istiyorum arkadaşlar. Bunlarla da, bunu da açacağım. Abi bunlardan pek isteğim yok yani. Çünkü arkadaşlar bende çok iyi eller var. Bakalım ne çıkacak. Çok merak ediyorum ama. Hayırlısı. Nereye gidiyoruz? Bilmiyorum burayı. Altın top çıktı. Gümüş toptan altın top çıktı. Sağ açık. 81 sağ açık altın top. Kimdi ya? Okumadım arkadaşlar. Neyse yine devam edelim. Anlaş diyelim. Anlaşıyoruz. Evet. Ses açalım azıcık arkadaşlar. Ve ne geldi? Yine aynı yerden. Bu sefer gümüş top. Kim bu? Arkadaşlar ben oyuncuları tanımıyorum. Çok da. Sait diye birisi gelmiş. Ekledik takıma. Evet, başlayalım. Ne başlaması arkadaşlar? Devam ediyoruz işte. Evet. My Club. Konami'nin bu arada kampanyalar geldi. Ve arkadaşlar uzun zamandır video atmıyordum ben. Şimdi atıyorum. Başladım video atmaya. Çünkü şeydim, memleketteydim. Bayrama atarız demiştim. Bir önceki videoda bahsetmiştim Soccer Stars'ta. Evet arkadaşlar, devam edelim yine. Çok güzel bir şeyler çıkmıyor buradan. Arkadaşlar sıra sıra açıyorum. Sizin için açıyorum, sıra sıra açıyorum arkadaşlar. Evet, yine kaleci geldi. Arkadaşlar kaleciye pek ihtiyacım yok yani hiç. Geriye altın toplar kaldı. Bir tane de siyah top var. Ve buradan ne geliyor? Evet arkadaşlar, ücretsiz toplarımızı açıyoruz. Neresi burası? Burası neresi? Altın top tabii ki de.
Ne çıktı? Sağ bek. Sağ bek hiç ihtiyacım olmayan bir şeyler çıktı. Yani ihtiyacım olan bazı şeyler var ama çıkmıyor. Şuradan bakalım. Forvetlerim tam. Kimi koyacağımı bilmiyorum yani forvette. Benim şöyle iyi stoperler falan. Özellikle şuradan siyah top olarak sol bek çıkarsa çok sevinirim. Evet arkadaşlar. Şimdi açalım. <clears throat> Hayırlısı bakalım hangisi çıkacak. Hadi be Konami. Siyah top sol bek ver. Neresi burası? Galiba düzgün bir şey gelmedi. Evet. Ne geldi? Paris'ten altın top. Paris'ten gelmiş. Sol bek. Ama benim sol bekim var. Yani altın top olarak var. Azıcık yükseltilmiş. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar biraz sonra kim çıktı? Direkt geçeyim Arsenal'dan. Mustafi diye bir çıktı ve son olarak siyah topumuz. Siyah topumuz var burada. Hangisi çıkacak çok merak ediyorum. En alta indik. Şu da olur abi. Sol bek. Yeter ki bir sol bek gelsin buradan. %100 siyah top gelecek, evet. Ama ne gelecek? Allah'ım inşallah sol bek gelir. Haydi Konami. Bize güzel bir sol bek ver. İspanya Ligi'nden. Sol bek. Kim? Real Madrid'li bir oyuncu. Siyah top tabii ki de. Ne çıktı? Bale çıktı, sağ açık. Ben de sağ açık Messi var ya. Evet arkadaşlar. Buradan açalım şimdi de. Efsanevilerden. Bunu aslında çok da istemiyorum bunlardan.
Arkadaşlar ben en çok şu sol kanat elde etme. Okuyamadım tam ismini. Evet, sol kanat değil de şu stoperlerden olabilir belki. Abi stoper ben ne yapacağım ya? Stoper de var gerçi bende. Hayırlısı bakalım ne çıkacak. Buradan hiç umudum yok ama. Evet, efsanevi çıkmadı arkadaşlar. İtalya Ligi'nden. Arkadaşlar ben efsanevi bekliyordum, yok. Kim çıktı? Roma'dan Santon diye bir oyuncu çıktı. İlk topumuzdan efsanevi çıkmadı. İkinci toptan haydi be Konami, efsanevi vermedi. Maalesef vermedi Konami'cik. Direkt geçeyim. Türkiye'den geldi. Gökhan Gönül. Niye çok seviniyorum ki ya? Türk oyuncu olduğu için biraz sevindim ve Beşiktaş'tan, ben Beşiktaşlıyım arkadaşlar. Buradan yine efsanevi gelmedi arkadaşlar. Tamamen başarısız olduk. Buradan kim geliyor İtalya Ligi'nden? Oo. Altın top Juventus'tan Cuadrado mu bu? Büyük bir ihtimal Cuadrado. Rabiot'muş. Evet. Buradan hangisini açacaktım ben? Yine efsanevi varmış. Şuradan bakalım arkadaşlar. Bir tane açacağım arkadaşlar buradan. Bir tane açayım, ne çıkacak? Kötülerden olur bilmem. Alexandro istiyorum arkadaşlar ben. Alexandro. Evet arkadaşlar. My Club İtalya Ligi olması lazımdı. Alexandro için ne çıktı? Siyah top tabii ki de. Ama istediğim bir oyuncu çıkmadı büyük bir ihtimal. Ne çıktı? Fellaini. Evet, bizde yok tabii ki de. Buradan bakalım. Arkadaşlar buradan açmak istemiyorum çok. Yani hiç açmam belki buradan. Buradan açsam mı arkadaşlar? Açarsam birer tane açarım. Çünkü My Club'ım çok az arkadaşlar.
Bir bakıyorum istediğim mesela Çağlar Söyüncü stoper. Belki olurum. Ne çıkacak buradan? Buradan açıyorum. Arkadaşlar. Evet, ne çıkacak? Hadi be Konami. Bize iyi bir tane ver. İstediğimiz bir tane ver. Ne çıkacak arkadaşlar? Ben çok heyecanlandım. Ne çıktı? Ne çıktı? Ne çıktı? Ne çıktı? Bilmiyorum arkadaşlar. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Maalesef. Ne çıktı bakalım? Stoper. Ne çıktı ya? Güzel bir şey çıkmadı arkadaşlar. Çöp çıktı. Teneke çıktı. Çöp teneke. Yani çok kötü bir şey çıktı arkadaşlar. Buradan açacağım. Buradan hiç açmam. Japonya. Japonyalılar açar belki buradan. Japonlar. Evet. Alexandro var. Çıkmadı bize. Buraya bakalım. Nereye? Ha, şuraya bakacağım arkadaşlar. Agüero var. Van Dijk var. Ben bunlardan arkadaşlar Agüero'yu istemem. Agüero bende var. Ya stoper Van Dijk isterim. Ya da bir stoper Çağlar Söyüncü isterim. Ya da buradan yani bir şey istemem yani. İkisinden birine gelir acaba. Arkadaşlar sol bek yok. Ne çıktı, ne çıktı, ne çıktı, ne çıktı, ne geldi, ne geldi. Çağlar Söyüncü olmadı kesin. Değil olabilir, bilmiyorum. Yok değil arkadaşlar. Bakalım ne çıktı? Kante. Kante güzel. Ama ben pozisyon olarak uygun değil bana. Kaç oluyor bir de maksimum seviyesinde bilmiyorum. Ve arkadaşlar buradan hepsini açtık. Geri gidelim, geri geri geri. O başarılar 4. Arkadaşlar hemen alalım bunları. Ödül almayı çok seviyorum.
Boxdra özel temsilci. Ne Boxdra? Ha, ya özel ya Boxdra. Boxdra diyorum ya, Boxdra. Arkadaşlar pardon. Nadirlik altın. Nadirlik siyah. Bu kadar mı? Evet, bu kadar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomu burada sonlandırıyorum. Hoşça kalın. Bay bay diyorum. Ve arkadaşlar bu arada <laughs> bay bay dedim, unuttum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.